Yarıyıl tatilinde 3 arkadaş olarak 11 günlüğüne sırt çantalarımızla yollardaydık. Karşınızda Naz, Ecem, ben Ebru ve bu bizim Interrail maceramız. Şu an arkadaşlarımı bekliyorum ve uçağımız saat 11.10 geçe Sabiha Gökçen Havalimanı'na gideceğiz. Ay pardon, videodaymış.
Kopenhag Havalimanı için uçuş süremizi 2 saat 55 dakika olarak vermektedirler.
Hello my love. Evet, yine
Şu an Kopenhag'dayız. Şeyi gördünüz mü? Çok tatlı. Kopenhag'daki bir ikinci saatimize girmiş bulunmaktayız. O yüzden şöyle bir ilk izlenimler. Evet Nazcığım, nasıl?
Bence mimarisi muhteşem.
Ecem?
Bayıldım.
<laughs> Gerçekten çok tatlı bir şehir. Hatta şu an az günümüz olduğu için üzülüyoruz falan. Ama bakalım yarın doyasıya.
Bir dahakine 7 günlüğüne geleceğiz.
Evet.
Evler muhteşem. Yani beton haricinde de ev yapılabiliyormuş. Buradan bunu anlıyorum. Ebru.
Şu meydanın güzelliğine bakar mısınız?
Ebru. Evet, çok güzel. <laughs> Gerçekten çok güzel ama ne tarafa doğru gidiyoruz? -10 derece dışarısı.
Hemen şimdi City Maps'tan bakacağım. Hostelimizi bulduk. Kopenhag'da Sleep in Heaven hostelinde kalacağız. Hostelin içi gerçekten güzeldi. Yeah! Bakın koyunlar burada. Yatakhanelere gidebilmek için koyunları takip etmemiz gerektiğini söylediler.
Gayet temiz gözüküyor yerler arkadaşlar. Ne dersiniz? Güzel bir yere benziyor.
Bence gayet iyi.
Ecem'cim sen ne düşünüyorsun?
10 numara.
Gayet güzel bir yere benziyor. Burada 2 gece geçireceğiz. Hostelden çıktık, markete geldik. Yalnız gerçekten çok güzel duruyorlar. Ama ben yemek yiyeceğim.
Ben de yemek yiyeceğim. Yemekten şunu al.
Tamam hadi şunu ben de alacağım hadi. Nasıl doymaz? Doymam dersen. Oh, thank you.
Thank you.
Günaydın, şu an Kopenhag'da ikinci günümüz.
Two strawberry. Yeah. One cream. Aferin. Bravo.
Süper. Ben buradaki bisiklet kullanım oranı çok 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 fazla. Tivoli kışın kapalı olduğu için giremiyoruz ama şurada Tivoli de var. Hemen Central Station'ın karşısında. Çok soğuk. Borsa ne orada yiyeceğiz. Güneş var ama dünden çok daha soğuk. Bunu da taktıktan sonra bunu da takalım. Dünyanın renkli evlerinin önündeyiz ve gerçekten şu an hava felaket derecede soğuk. Parmaklarımı gerçekten hissetmiyorum.
Merhaba. Mermaid.
<laughs> Tanıştıralım.
Kendisi.
Bilgi vermek
Kafası
Aynen.
ister misin Ecem?
Hemen bilgi veriyorum.
evet, Carlsberg'ün kurucusunun oğlu Jakobsen'in tarafından tasarlanmış bir bale gösterisinde etkilenmiş.
Hemen kısaca bir bilgi.
Balerine sormuş model olur musun diye. O da yüzü için model olmuş ama ne olarak kendisini göstermek istemediği için heykeltıraşın eşi vücudunu yaptırtmış. Yani kendisi model olmuş heykeltıraşın eşi. Sevgiler. Bu da böyle yine anımız.
<laughs> Teşekkürler Ecem.
Burada bisiklet yolu, yaya yolu ve taşıt yolu katlı katlı. Enfes yani. Adamlar her şeyi çözmüşler. Her kurala uyuyorlar ve sesleri asla çıkmıyor yani. Hani sonra bir şey daha söyleyecektim. Unuttum. Bir başka <laughs> videoda.
Vlog'da görüşürüz.
Görüşürüz.
Şimdi yemek yiyecek bir yer bulmaya çalışacağız. Bay bay.
Reklam verme.
Naz şu an adeta bir Zorro. Ve karşıda opera binası. Burada Happy Wall diye bir şey var. Ve insanlar şu şekilde şu kapakları açıp kapayıp notlar bırakabiliyorlar. Kopenhag'daki son gecemiz. Bizden böyle çantaları bir toparlama olayına giriştik. Güneş gözlüğümü almalıydım.
Ya yeter artık ya. Her gün.
Karnımız doydu. Çok lezzetliymiş. Bunu adını bilmediğimiz şeyden tavsiye ediyoruz.
Evet.
Sırt çantamızı hostele bıraktık ya, ben başka bir şey demiyorum.
Şöyle bir şey.
Onunla yürümek imkansız ya.
Evet, şimdi eve birkaç tane kartpostal göndereceğim. Böylece koleksiyonuma kendimden de parçalar eklemiş olacağım. Şu şekilde harika illüstrasyonlar buldum ve gerçekten çok güzeller. O yüzden hemen başlıyorum. Bunlar da Danimarka kronu. Kopenhag'da kar başladı ama şu an durdu. <laughs>
Bulut geçti herhalde. <laughs>
Evet, oluyor. Aa, şurada bir tane var. <laughs> Yalnız tam şeye geldi.
Kendimi şu an burada Antalya'da gibi hissettim, onu söyleyeyim çocuğun bakışlarından.
Şuralardan, şöyle şuralardan, böyle buralardan
Geldik.
yürüyerek.
Ve en önemlisi şuralarda. Şuralardan, şuralardan. Hani 5
Geçtiğimiz sokakları 3-5 kez geçerek.
3 çok az. Minimum Strøget'i 10 kez dolaştım.
Hostelden ayrılıyoruz. Şu an Viyana'ya doğru gitmeye çalışacağız tren ile.